Bir dakika bekler misiniz? İşim var diye apar topar çıktın evden. Buymuş demek.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce diziden en çok ayrılmasını istediğiniz kişiyi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca ücretsiz bir şekilde videomuzu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Öncelikle Görkem'in son bölümdeki yaptıkları ekran başında beni bile korkuttu. Allah Fatih'e sabır versin diyerek videomuzu başlamak istiyorum. Yeni bölümde Fatih çok zor durumda kalacak ve aile üyeleri Fatih'in neler karıştırdığını her şeyi öğrenecekler. Görkem'in bu yaptığını Fatih uzun süre atlatamayacak ve bu olayı ayrıca Doğa da öğrenecek. Sonrasında ise Doğa boşa hayal kurduğunu, saçmaladığını ve Fatih'le tekrar olmanın yanlış olacağını düşünmeye başlayacak. Fatih Cansu meselesi yüzünden Doğa'ya kurduğu yakınlığı da kaybedecek. Yeni bölümde Görkem ve Doğa tekrar karşı karşıya gelebilirler ve bu karşılaşmada tatsız şeyler yaşanabilir. Ayrıca diğer tarafta Ömer bu durumu öğrenince şaşkına dönecek ama çok fazla etkilenmeyecek. Tam olarak Cansu'yla bir ilişki içinde olmayan Ömer, Fatih'in yaptıklarından sonra Fatih'e yüksek bir çıkışının olacağını düşünüyorum. Ayrıca Ömer'in başında daha büyük problemler olacak. Kıvılcım Ömer'e yardım için gelecek ve ana konu Cemal olacak. Kıvılcım artık net bir şekilde olayları birleştirdi ve Cemal'in kendisini nasıl takip ettiğini, her şeyi nasıl öğrendiğini anladı. Kıvılcım soluğu Ömer'in yanında alacak ve yardım isteyecek. Burada Ömer ve Cemal'in yeni bölümde karşı karşıya geldiği anları izleyeceğimizi düşünüyorum. Yeni bölüm Nilay için de zorlu geçecek ve Nilay'ı hiç görmediğimiz kadar çaresiz göreceğiz. Yeni bölümde ayrıca Pembe hayır evine gitmeye devam edecek ve Nursema da annesini ziyareti sırasında yeni biriyle tanışacak ve bu kişi Nursema'nın aşkı olacak. Nursema dizi başından beri tam anlamıyla mutlu olamadı ama artık devran dönecek ve güzel sahneler bizleri bekliyor olacak. Şimdilik sizlere bahsedeceklerim bu kadar. Peki siz yeni bölümde neler bekliyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.